Ben videoyu başlattım. Ama bir şey söyleyeyim mi? Şu evin yarısı gözüküyor ya. Biraz daha öne gelin ya. Ekran görüntüsü alacağız zaten. İhtiyaç değil abi. Sen çek yandı.
Sonra kanka şey namaz kılıyordum. Ağzıma geldi. Kılamadım namazı.
Sabah namazı mı?
Farzı kıldım böyle kusacaktım az daha. Dua ediyorum Allah'ım lütfen kusmayayım falan. Rezaletti ya. Şu, şu kayalar var ya bizim köyün kayalarına benziyor.
Bizim de köyün kayaları.
Hadi lan sizin köyün kayası kayası mı var? Kapışalım istersen.
Bizimki de kaya poz.
Gerçek. Gerçek. Oğlum elma düzü lan sizinki.
<laughs> Ama bir tane düzlük yok orada.
Birisi, oğlum bunlar neye dolanıyor lan? Az- Yukarıda bir suçmuş bir şey mi var?
Oğlum bizi kolluyorlar ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Başımıza bir iş geldi.
Burası farklı bir yer mi ya? Ha burası doğru yermiş.
Çamlık mı yazıyor şimdi?
Oh.
Şuradan aşağı koşuyor şey yapar. Ama filmin oradan niye yukarı gelmedik?
Sen yaparsın. Sen koş biz geliyoruz.
Bizi nereye götürdünüz?
Oğlum dolanalım diye kanka mal mısın?
Oha oğlum çıkar şuradan.
<laughs> Kanka o evinde de fotoğraf çekildik ya. O yüzden çıkmadık.
Ha.
Ya çekme benim psikolojik sorunlarım.
Yer mekan fark eder. Of vlogda ben hiç yokum ya.
Kanka gel ben de seni çekeyim.
<laughs> Ver, ver bence gideceğim.
Oha ya Özge'nin keyfe bakın abi.
Piercing gözüküyor. Oha ya abi. Şehir dışından geldi.
Şu çiçeği al ezildi kolumda.
Çekle poz vereyim.
Dur kaldır kafanı bir.
Ay korktum
Gözümü yandırıyorum fark ettim.
Hı hı.
Ay silmişti.
Kübra beni de çeksene ya.
Çekemem.
Ay bu arada bir şey söyleyeyim mi? Az önce koklamamıştım. Neden ama güzel kokuyor.
Özge. Bir saniye çekmedin lan.
Gerek yok.
Az önce ben seni çok çektim.
<laughs>
Benim çeksene de böyle.
Alın Allah sizin abi. Geldi burada TikTok izleyeceğim diye tutturuyor. <laughs> TikTok saati gelmiş.
Şöyle yapmam lazım.
Şu piercingciye bakın.
Kübra şöyle al.
Kanka benim ayaklarımı çek.
Oh rüzgar çıktı ya.
Kanka benim ayaklarımı dedi.
Babayım. <laughs> Baba ya bu kız.
Yine mesleğinizle babayı teyzesi.
Ha çeksene. Gelsene, mesleğiniz ne de?
Pardon, mesleğiniz ne?
Babayım.
Ne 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 ne.
<laughs>
Yakın çekim abi yanım geldi. De bana yakın çekim al.
Kanka bu tarafımı çekiyor.
Ya sen
<laughs> Piercing'im gözükmesin ya. Ayaklarımı çekeceksin.
Kanka kaç numara aileler.
<laughs> Kanka otuz altı.
Merve'nin iki tane ayağı var.
Üç tane olması gerekiyor.
İki çift.
<laughs> Evet arkadaşlar <laughs> bak şimdi harika bir çekim yapacağım.
Bana bak şu alttan. Ay. Ayakkabıdan götürdüm.
<laughs> Arkadaşlar.
Ne yapıyor ya?
Taklidini yapıyor sanırım.
Ya geri zekalı.
Özgür çeksene, çok güzel çıkmıştı.
Bir şey diyeceğim. O bu arada gayet de estetik oluyor.
Ne?
Ne?
Ay pardon.
Böyle. Oğlum çok güzel çıkıyor lan arkadan. Ver, bana ver, ben çekeyim buradan.
Evet lan.
Harbi.
Şu an arkada mı?
Ya kanka orada dursana çok şugar.
Otur.
Ön kamerası var benim telefonumun.
Evet, kapatıp önden çekeyim mi?
Diyorum ya.
Baba.
<laughs> Baba gibi.
Of.
Oğlum selfie çeksene, çok güzel.
Kanka hayır kanka oğlum şu göbeğime bak kim var.
Oğlum sen bir yatıyorsun burada ya, gıdığıma bak.
Kanka seks sırtı gıdık oldu gıdık gıdık. Ya kanka her boka eliyorsun.
Kübra!
Merve de hala poz vermeye çalışıyor.
Hayır ben poz vermiyorum Kübra'yı. Oğlum çiçekler çok güzelmiş gerçekten.
Kızın kızı şifre bozuyor. Dans yapıyorlar diyecek sana.
Bak bak taktik ayarlamaya çalışıyorum.
Şov yap.
Ne çekeceğiz? Dudak kalemi yüz bir.
Heh.
Dudak bombası nasıl yapılır yüz bir.
Kanka ben bacaklarım çok tombik olduğu için ayaklarımı kapatamıyorum.
Azıcık yaklaş kanka. Çok bir şey olmaz ya buraya.
Ne? Benim şalı vereyim mi üstüne?
Hayır, bacaklarım kıvrılmıyor.
Ya çiçeklere zarar gelecek diye korkuyorum.
Aa, ben biraz bundan kadar tutayım.
Bir on tane şişe su almış sen ya.
Merve bir bak. Merve bir bana bak Gül.
Detay bacım. Ay bu çok mormuş dudak şeyine göre.
Kebabını aldırdı.
Güzel.
Ama rujun yüzünden kanka biraz. Rujun kahverengi ya.
Benim gloss'u sürelim ortasına.
Ruj sürdü önce. Sağ olsun.
Ne sen sen?
Dur.
Ati geliyor.
Kanka Allah aşkına.
Kanka.
Yapamıyorum zaten.
Ay çok kötü tepki verdim.
Yok. Şimdi böyle böyle yap. Ya niye sen içine ruj sürdün ki önceden? Çok mormuş. Göz kalemi bu. Gözün için aldığımızı dudağına sürdüm.
Ya kanka hayır, diğerini.
Diyorum ki bu niye bu kadar mürdüm?
Bir de Kübra bunu alırdı diyorsunuz.
Diyorum ki bu niye bu kadar mürdüm?
Diğerini ben çantama koymamış mıyım? Ben iki tane koydum zannettim. O
Ya tam
Ya
zaman
makyaj yüz birimize başlayamamışız.
kanka ya arkadaşlar gitmiş göz kalemini vermiş bana. Ne? Ama yani hem göz hem dudak ama gözü için almıştık.
kanka ben diğerini almamışım.
Bu mallar
Çantama.
Tamam bir bak bana bakayım yine de.
sinir oldum ya. Ne dolanıyorlar burada?
Kübo sus be. Evet koymamışım.
Size demedim ki niye siz alındınız?
<laughs> Tamam.
Mal mısınız?
Kanka ya kusura bakma.
Sorun değil. Dokunabilir miyim? Etkilenmezsin umarım.
<laughs> Kanka ya.
Şimdi bir sürü böyle böyle yap. Yap yap yap.
Bakma bana.
Bak kendine bak. Güzel oldu mu?
Tamam.
Ceren sen böyle yapıyorsun bak.
Şu anda da kötü olmadı bence.
Koy olmamış mı?
<gasps> Dedi.
Bence kötü değil yine de.
Bence de çok güzel. Bak bakayım bana.
Ya bir yamukluk var.
Hayır hayır.
Orası çok az önce daha...
Bana bak. Çok güzel kanka.
Evet çok güzel oldu.
Ama
Gül bir. Tamam. Yeter. Çok güzel.
Kübra'nın glosundan verir misiniz?
<laughs> Ceren'e gel bir de diye ben böyle.
Kübra'nın glosundan.
Hangisi?
Of ben vallahi bir daha pantolonu giyersem ya.
Şu pasteli.
İstersen benim dudaklarımı da sürebilirsin.
Baksanıza.
Göstermedim Allah'tan orayı sana.
Allah'tan kanka tutmadı Kirve, Allah'tan Ceren değil.
Kameramızı <laughs> ya kanka Allah muhabbetimize sokayım ya.
Bu arada bu gloss ne,
İçine sokma.
Kanka.
niye bu gloss ne alaka?
<laughs> Burama tutuyor.
Kanka.
Ya bak çok iğrenç olmaya başladım bu artık.
Ki bu yüzünden.
Mal onun üstünde var, sürsene.
Ay <laughs> ki bayağı ağzına sıçayım senin.
Mal ya. Kullanmayı bilmiyor, sıçtı ağzına gerçekten. Ya Allah belanızı vermesin.
Dur dur.
Ne yaptınız glossuma ya?
Ya bir ağlamaktım böyle ağlıyordum.
Ya.
Bedava değil mi?
Ağlamıyordum arkadaşlar, yalan söylüyordu.
Ve yine
Ne işe yaradı şimdi?
bu arada bunu boşu boşuna Kübra sırf kendi ürünü kullanması.
Şov, şov olsun diye.
O dedi ya, o dedi verir misin?
Ama sen ilk başta demedin mi bana vereyim
Veremem mi diyeyim?
Sen dedin ki benim
diye?
Kanka içi boş kalıyor dediğiniz için dedim içine
gloss'umu sürseydin dedin.
Tamam hadi beni çek ki bu.
glossunu sürebilir.
<laughs> Poz vermeyi unuttum. Of benim bacaklarım of ya bıktım artık ya. Giymeyeceğim bir daha, açacağım şunu.
Hayır giyeceksin ya. Pantolon sana çok... Şuna
Kanka çok yakışıyor gerçekten.
Bu pantolon gerçekten
bak, pikniğe geldi.
Of.
çok...
<laughs>
Sayı unuttum. Of neyse ya ama.
Ne yapıyorlar tramvayda?
Çek çek bunu da çek. Tramvaycı. Bilmiyorsunuz mu? Aman boş verin ya.
Kanka ben biliyorum o çekecek ama onun dershaneyle alakasını bilmiyorum.
Mert Arda çok boş çok aman.
Neyse boş ver, sen bir poz ver de Ceren Kübra seni çek.
Nasıl poz vereyim?
Niye onu çekiyor?
Sen çimenlere otur bence.
Şey e, yüz bir videomuzu kapatayım mı?
Kanka ne yapayım ya çimenlerde?
Kapat.
Çimenlerde.
Görüşürüz değil.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Ha yukarı mı gözükecek sadece?
Kabanımı çıkaracağım.
Otursan Şimdi düşündün.
iPhone on üçüm var.
Böyle mi?
Silah koyuyorum.
Böyle mi?
Ya bir daha kalksın ayağa, bir daha kalksın ayağa.
Sen de otur. Kanka o zaman her yerimde o kadar... Çıkmayalım mı? Tamam. Ya ben çıkma, çıkmayarak da sizin şeyiniz.
Tamam bir tane çıkalım. Bir tane çıkmamız lazım ama. Hayır ama zaten gözükmüyor.
Geçebilirsiniz.
Geçebilirsin.
Şey video zaten yani. İki aşağı iki yukarı. Kanka ben en kısanızım çünkü.
Bence hepimiz aynı yerde duralım arkadaşlar.
Ya oğlum en küçüğünüzü ben o.
Tamam. Sessiz bir tane böyle olur.
Tamam.
Her arkadan bize sarıl.
Dur bir dakika Özge'mi de alayım.
Sen Özgür söyle, ben ben.
Geç geç.
Oğlum Kübra ben oraya geçeyim, sen oraya geç.
Tamam şöyle
Benim boyum var. Benim de boyum var.
Benim her açım
Ama benim de.
Bu arada.
Hadi çabuk poz ver. Dur. Oha ne güzel tuttu.
Hadi gelin kardeş.
Aha buranın kurallarını öğrenemedim ya.
Arkadaşlar biz ilaç içmek için oturmuştuk. Kübra, ay Özge'nin başında talih kuşu sıçtı.
Dur Allah'tan ıslak mendilim var benim.
Ağzına edeyim ya.
Kenara gel şuradan daha çok sıçacaklar, gel şuraya.
Ya kuş bu saatte çıkın ya.
Oğlum burası biraz sıkıntılı bir bölge.
Sıçmanın zamanı olmasın.
Tutamamış yok. <laughs> Ay yine sıçtı.
Şundan çek beni.
Kanka elin oğlu.
Şundan çek beni.
Elin oğlu ağzımıza sıçmış.
Kanka bak buradan. Piri ve content çıkartmak lazım madem.
Şimdi lafı o.
Hadi Kübra çek.
Arkadaşlar durduruyor mu lan bu telefon?
Ben durdurdum.
iPhone, iPhone on bir durduruyormuş.
Kübra hadi çekin de artık şunu temizleyelim.
Ay iPhone ona.
Ben durdurmuştum.
Oğlum patır patır sıçıyor bunlar.
Lan yan dur, yan dur. Yan dur.
Kanka temizleyelim, kuruyacak bok hiç çıkmayacak bu sefer.
Hı hı. Ya yavaş.
Bakalım bugünkü kukilerimizin tadı.
Ben... Çok güzel çıkıyor bu arada.
Kız nehir oğlum.
Nereden tabii ya? Bu vlogumda gözükmeye çalıştılar galiba.
Abi Merve Mirve. <laughs> Abone yorum.
Çıkıyor. Şimdi videoyu kapattıktan sonra selfie çekeceğim. Tamam mı? Arkadaşlar biz oyun oynuyoruz. Bu bizim üçüncü cinayet video, video şeyimiz, oyunumuz.
Oğlum iğneyle baksana çok iyi kesildi.
Oha.
Ben sana küçültüp vereyim, sen iğneyle hallet.
Abi mimar olmak.
Gerçekten bu arada mimar zekası.
Tutabilir miyim telefonu ben de?
Tabii ki lütfen.
Burada durdurma olayı varmış ya. Bizimkilerde yok ya.
Sende yok mu? Oğlum o kadar özenmeyin lan. Ay kelimeyi kestim yanlışlıkla.
O kadar özenmeyin.
Özenme Merve, bu kadar.
Oğlum baksana bak iğneyle şöyle yapıyor. Kanka bak evet geliyor.
Bozkurt Sami yap baksana bakayım.
Çok iyi olur.
Bozkurt nehir oğlum. <laughs> Ne yer demelerine bayılıyorum.
Bozkurt makarna. Bozkurt makarna mı yer?
Et yer oğlum.
Etir oğlum etir.
Et. Yer.
Bozkurt Sami selamlar. Vlog atacağız oğlum.
Oğlum Boss of Sami ile bir video çekmemiz yok mu?
Kayserili ya.
Bozkurt Sami.
Kayseri'ye gidip böyle
Kayseri'ye gitmişken
Ee, istersen eğer Balıkesir'e gelebilirsin.
böyle sizin için olur mu diyorum?
Balıkesir'e gelebilirsin. Sana burada bir hamburger söyleriz ablacığım.
Evet.
Söyler.
Etir oğlum.
et yeriz oğlum birlikte.
<laughs> Seni ocak başına götürür.
elli kişi gönderini beğendi.
Oh my god.
Oha.
Ay, koşturmaktan canımız çıktı. Biz Özge'yi yetiştirmeye çalışıyoruz. Şimdi biz meşgalleri atacağım. Ay ben çok geride kaldım. Ay kanka dikkat et. Kübra var ya, <laughs> bavuldan geriye bir şey bırakmayacak gibi.
İçinde tabletim var.
Ay. Ay.
Kübra laptopun acısını çıkarmaya çalışıyor galiba. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar Özge Kübra'nın laptopunu patlattı.
Hayır arkadaşlar.
Şimdi Kübra da Özge'nin tableti patlatıyor.
Oğlum onun çok uzun varmış ya.
Ay çok yoruldum var ya. Çok kötüyüm şu an. Böyle işte arkadaşlar. Otobüs bekledik gelmedi, o yüzden geç kaldık, biz de koşuyoruz.